Yeni bir videodan herkese merhaba ama bu sefer hüzünlü bir merhaba. Halimden de anlaşılır diye düşünüyorum. Biz tam e, köyden geliyorduk. Bayramın son günüydü, salı günüydü. Sungurlu'yu biraz geçtikten sonra benim telefonum çaldı. Kardeşim aradı. E, abla dedem hastalanmış. Ya yakınlardaysanız dönme ihtimaliniz var mı dedi. Biz de e, Sungurlu'ya çıkmıştık ama yani çok fazla çıkmamıştık. Dönebilirdik yani. Hemen geri döndük. Ambulansı çağırmışlar zaten. Kapının önünde ambulans vardı. Sebebini sordum. Ne oldu dedim. Aniden rahatsızlanmış. İşte konuşurken konuşma güçlüğü falan çekmiş. Dili e, dolaşmış tabiri caizse. Yani hani konuşurken bir anda konuşamamaya başlamış. Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum açıkçası. Ya çok şaşırdım. Sonra hemen kendisini aradım. Benimle konuşurken e, sesi biraz kötü geliyordu ama düzelmişti konuşması. Sonra neyse biz gittik. Kapının önünde ambulans duruyordu. Kapıyı açtım hemen. İşte ben onu görünce ağladım. O beni görünce ağladı. Damar yolu falan açmışlardı. Konuşması iyiydi ama bayağı korkmuş. Teni tamamen soluktu. Onu öyle görünce ben de korktum ama konuşmasında problem olduğunu söylediğinde kardeşim aynı şekilde bekliyordum. Yani konuşamayacak diye bekliyordum. Gerçi telefonda da konuştum ama yine aynı şekilde olur diye düşündüm. Telefonda birkaç saniye konuştuk çünkü. Allah'tan beklediğim gibi olmadı. Anneannem de hastalanmış bu arada. Düğüne gitmiştik. Önceki videomu izlediyseniz bilirsiniz. O e, düğünde işte soğuk almış. İşte bir güneş, bir yağmur falan derken ister istemez. Hatta ben bile hastalandım. E, boğazımda kaşıntı var böyle. Birkaç ilaç içtim. Onlarla duruyorum zaten. O da hastalanmış. Onu da damar yolu açmışlar. Neyse işte ben ambulans görevlileriyle konuştum. Nasıl, durumu nasıl, ne yapılması gerekiyor diye. E, amcanın tansiyonu çok fazla çıkmış dedi. Onu tansiyonu düşürmemiz için hastaneye götürmemiz gerekiyor dedi. Yani ikisini birlikte hastaneye götüreceğiz dedi. Tamam o zaman dedim. Kapıyı kapattım. Biz de peşlerinden gittik. Yani biz de geliyoruz dedim dedemle anneanneme. Biz de peşlerinden gittik hemen. E, oradan e, acile giriş yaptık. Anneanneme iğne yaptılar. Onunki soğuk algınlığıydı. Belliydi yani. Öksürüğü falan vardı. Sesi değişmiş. Ama dedeme ne olduğunu hiçbirimiz anlamadık. Neyse girer girmez hemen dilaltı hapı verdiler. İşte e, M R'a soktular. İşte tomografi falan çektiler. Yaklaşık iki, iki ya da üç saat boyunca hastanede bekledik. Tabii çocuklar da bu arada hastaneye girmesin diye çaba gösteriyoruz. Onlar da dışarıda kapının önünde bekliyorlar. Allah'tan çok soğuk değildi.
Sonra işte dedem yatıyordu. O arada iyiydi yani, düzelmişti. Yatıyordu işte, anneanneme de iğnenin etki etmesini bekledik. O da ağrım sancım var falan dedi. İşte M R'ın sonucu çıktı. Ben tabii sürekli iletişim halindeyim oradaki doktorlarla, hemşirelerle falan. Merak ediyorum çünkü neden olduğunu. E, M R'ın sonucu çıktı. Bana e, söylediklerinde gerçekten çok şaşırdım sonucuna. E, dedi ki beyinde bir damarın tıkalı olduğunu gördük. Bu da pıhtı atmış. Yani beyin pıhtı atmış dedi. Ya ben neye uğradığımı şaşırdım açıkçası. Hiç öyle bir şey beklemiyordum. Tamamen e, tansiyonla alakalı ya da başka bir şey bekliyordum. Hiç o hiç aklıma aklıma bile gelmedi. Neyse işte e, dedi ki sağ olsun, gerçekten teşekkür ediyorum. Normalde Sungurlu Devlet Hastanesi bu kadar ilgileniyor mu bilmiyorum. O gün bayağı ilgilendiler. E, dedi ki şu anda nöroloji doktorumuz yok tatilden dolayı. Ben Çorum Devlet Hastanesi'ndeki nöroloji doktorumuza ulaşacağım. E, o ne derse sonuca göre e, dedenizi yönlendireceğiz dedi. Tamam dedim. Nöroloji doktoruna ulaştı. Filmleri falan gönderdi. Oradaki nöroloji doktoru e, ben şu anda boştayım, E, acilen gelsin demiş. Aciliyetini sordum. Neden acil diye. E, her an inme inebilir. Yani felç, daha doğrusu felç olabilir, felç geçirebilir. İşte e, yani daha da büyüyebilir pıhtı durumu e, diye hemen gelmesini söylemiş. Ambulansla gönderin demiş. Biz de e, düşündük önce. Yani gerçekten öyle mi yoksa bilemiyorum. Hani insan neye uğradığını şaşırıyor o anda. Hiç gerçekten öyle bir şey beklemiyordum yani. Gibi hemen annemi babamı aradım. Böyle böyle dedim. E, yapacak bir şey yoktu. Zaten diğer türlü e, hemşire dedi ki diğer türlü eğer gitmeyecekseniz red vermeniz gerekiyor. Red verdikten sonra da bütün mesuliyeti kabul etmeniz gerekiyor dedi. Öyle dedikten sonra kabul etmedim tabii ki. Çünkü ben orada tek başımaydım ve sorumluluk bana aitti. Kabul ettim. Ee, oradan e, dedemi hazırladılar, evraklarını falan her şeyini hazırladılar. Ambulansla Çorum'a doğru götürdüler. Biz or- onun peşinden gidemedik. Çünkü çocuklar falan dışarıdaydı. Biz yani köyden geldiğimiz için buzluktan çıkan ürünler vardı. Eve gitmemiz gerekiyordu. Eşim ertesi gün işe başlayacaktı. O kadar üst üste geldi ki zaten babam yoldaydı o gün. Neyse anneannemi annemin dayısına bıraktık. Oradan dedem Çorum'a gitti. Onu orada halam ve kuzenim karşıladı. Zaten yarım saat kırk dakika sonra babam da gitmişti Çorum'a.
Orada e, tekrardan nörolojik muayeneye sokmuşlar. İşte film çekilmiş, M R çekilmiş, tomografi çekilmiş, ilaçlı tomografi falan çekilmiş. E, bir gece kaldı. Ertesi gün kanın pıhtılaşmasını engellemek için kan cıvıltıcı vermemiz gerekiyor demişler. E, öylelikle hastaneden çıkardılar. Ertesi gün öğlen saatlerinde çıktılar. Sonra işte neyse eve geldiler. Eve geldikten sonra akşam tekrardan rahatsızlanmış. Bu sefer ellerinde uyuşukluk, işte tekrar konuşmada güçlük, bacaklarda uyuşukluk olmaya başlamış. Zaten doktor uyarmış, hani biraz daha kalması gerektiğini söylemiş. Dedem çıkmak istemiş. Elde ayakta uyuşum olduğu için babam tekrardan ambulansı aramış. Babam ambulansı çağırdıktan sonra işte ambulans görevlileri gelmişler. Tekrardan bakmışlar işte. Sonra hastaneye gitmişler. Hastaneye gittikten sonra Çorum'daki nöroloji doktoru Sungurlu'da bir tane doktor olduğunu söylemiş. Çok güvenilir, çok iyi bir doktor olduğunu söylemiş. Ona yönlendirmiş. O doktora ulaşmışlar. O doktor e, bu o gün olmadığını, ertesi gün geleceğini söylemiş. Yani bugün, cumartesi günü geleceğini söylemiş. E, yatış vermişler. Zorunlu olarak yatış vermişler. E, şu anda dedem hastanede. Bu sefer Sungurlu Hastanesi'nde, Çorum'da değil yani. Sungurlu'da yatıyor. Annem de gitti. Annem kardeşimle birlikte gitti. Babam dedemin yanında. Annem anneanneme bakıyor. Orada yaklaşık bir hafta yatması gerekiyormuş. Fizik tedaviye gitmesi gerekiyormuş bu süreçte. Bu eldeki, ayaktaki uyuşukları, uyuşuklukların giderilmesi için. Ee, ya inşallah faydası olur. Ben de ilk defa böyle bir durumla karşılaştığım için ne olduğunu bilmiyorum. Yani bu tedavi fayda edecek mi? Serum veriyorlarmış, bir taraftan tansiyon falan yükselmiş. Bir taraftan da galiba o da üşütmüş, ateşi çıkmış. Onu da iyileştirmeye çalışıyorlarmış. <clears throat> Dün annem oraya gittiğinde beni görüntülü aradı. O kadar korktum ki o halini görünce. Sonra annemle tekrardan konuştum. Normal, e, görüntülü değil, normal bir şekilde. Anne dedim, gerçekten videoda göründüğü gibi mi, kamerada göründüğü gibi mi? Yok kızım dedi, hiç korkma, e, gerçekten iyi durumda, gayet bilinci yerinde. Yani bu arada bilinci yerinde çok şükür ki. Sadece elde ayakta uyuşukluk var. Sen korkma, kendine çocuklarına dikkat et dedi ama yani ne kadar korkma dese de olmuyor. İnsan e, korkuyor ve e, bizim çocukluğumuz tamamen onlarla geçti. Yani onlar benim ikinci annem babam sayılırlar. Biz çok yakındık zaten. Evlendikten sonra onlardan uzaklaştık. Zaten onlar da bunu, bu duruma çok üzülüyorlar. Ben de hasta olduğum için tam sesim de çok fazla çıkmıyor, bağıramıyorum da. Son durumumuz bu şekilde. Dedem hastanede. Düzelecek diye umut ediyoruz. E, doktora güveniyoruz.
Dediği gibi ise yani korktuğumuz bir durumda değil demiş babama. İnşallah öyledir. Yani görmediğim için aklım tamamen orada. Ne durumda olduğunu bilmediğim için konuşuyorum da. Gerçi sesini duyuyorum ama yine de insanın aklı kalıyor. Ben de bu videoyu bilgilendirme amaçlı çektim. Yani tamamen videosuz olmasın istedim. Çünkü soruyorsunuz neden video çekmiyorsun falan diye. Ya bu süreçte insanın gerçekten hiçbir şeye eli gitmiyor. Bu arada Korhan da hastaydı. Ateşi vardı. Bayağı otuz sekiz buçuk otuz dokuz derecelere çıktı. Onu da hastaneye götürdük. Ateş, ishal, kusma yok. İki, yaklaşık iki gün boyunca bayağı yüksek ateşliydi. Ateş için ateş düşürücü verdiler ama onun dışında ishal için bir ilaç verdiler. Onu da içmedi zaten. Çok şükür kendi kendine iyileşti. Suyu çok içtiği için galiba doktor da dedi susuz kalmamış, seruma gerek yok dedi. O da öylelikle çok daha iyi önceki günlere göre. Yani hem Korhan'ın hastalığı hem dedemin hastalığı bir taraftan karman çorman kafam. Yani tamam Korhan iyileşti ama aklım tamamen dedemde şu anda. İyi haberlerini bekliyorum. İnşallah düzelecek. Ee, iyi düşünmek istiyorum ki iyi olsun. Siz de e, bizim için dua ederseniz çok seviniriz. E, yani ellerimi bile nereye koyacağımı, <laughs> nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum. Yani o durumdayım. Karmaşık bir durumdayım şu anda, <laughs> öyle söyleyeyim. Bizim için, dedem için dua ederseniz çok sevinirim. Yani bir an önce iyileşip sağlıklı bir şekilde ayağa kalkmasını gerçekten çok istiyorum. Diğer türlüsünü düşünmek bile istemiyorum. Aklıma geliyor, diyorum ki git, gelme aklıma. Yani bu aralar böyleyim. Elim hiçbir şekilde doğru düzgün işe gitmiyor. Ya sadece yemek yapıyorum, ortalığı toparlıyorum. Bir de annemle babamla konuşuyorum. O kadar yani. Başka da yaptığım bir şey yok. İnşallah diğer haftaya kadar daha güzel haberler veririm size. Bu videoyu da burada sonlandırayım. Şimdilik görüşürüz.